Az sonra konuşacağız. Efendim yanımda doçent doktor Canfeza Sezgin hocam var. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı öğretim üyesi. Hocam hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocamın kitabı da elimde. Hangi kansere hangi bitki diyor. Tavsiyelerine kulak vermenizi sizden rica ediyorum. Çünkü bu kötü hastalık eskiden bunu biliyorsunuz hep programlarda dile getiriyorum. Önceden kalp krizi dünyada birinci sıradaymış. Şimdi kanser ilk sıraya yükseldi. Tabii ki yine kalp krizi devam ediyor.
Giderim.
Ama kanser kimin yarın ne olacağı hiç belli değil. Bu yüzden kanser tedavisinde yararlı ve koruyucu olan bitkiler, ilk önce bununla başlamak istiyorum. Alternatif tıptan söz ediyoruz değil mi bundan bahsederken?
Alternatif tıp terimini kullanmıyoruz. Tamamlayıcı tıp veya
Tamamlayıcı diyelim, evet.
bilimsel tıbbın yanında tamamlayıcı tıp olarak kullandığımız ürünler. Şimdi burada bizim kansere karşı etkili, kanser tedavisinde kullandığımız bitkisel tedaviler dediğimiz zaman zaten ilaçlarımızın önemli bir kısmı şu an bitkisel kökenli. Porsuk ağacından elde edileni var. İlaç olarak şu an ruhsatlı kullanıyoruz.
İlaç değil mi? Verilen ilaçlar.
Çin mutluluk ağacından elde edileni var. Cezayir menekşesi dediğimiz bitkiden elde edileni var. Denizlerden yeni olarak elde edilen bir tür canlıdan elde edilen yeni ilaçlar var. Kanser tedavisinde kullandığımız bitkiler dediğim zaman biz ilaçları algılamamız lazım. Ama kanser tedavisinde tamamlayıcı olarak kullandığımız halk tababetinde de kullanılan geleneksel ürünler var, geleneksel bitkiler var.
Mesela.
Zaten önümüzde bunlardan bir kısmı var.
Evet.
Bizim tamamlayıcı tıpta en çok tercih ettiğimiz ürünlerin başında, benim de yoğun kullandığım ürünlerin başında ginseng geliyor. O biraz performans arttırıcı, kanser hücrelerinin ilaçlara direncini azaltıcı ve kişiyi zinde kuvvetli hissettiren bir ürün. Mantar preparatları şu an reishi çok yoğun kullandığımız ürünler, beta-glukan çok yoğun kullandığımız ürünler arasında. Diğer hastalığın tipine göre de başka kullandığımız ürünler var. Ben özellikle ülkemiz bir bal memleketi, işte arı sütü, polen, propolis, ballı karışımların ben özellikle kanser tedavisinde zayıflamanın önüne geçtiğini, vücuda direnç kattığını bizzat gözlemledik.
Evet.
Ülkemiz zaten arıcılıkla uğraşan bir ülke olduğu için önemli bir kaynağımız. Diğer çok sayıda bitkisel doğal ürün var takviye olarak kullanabileceğimiz. Bunları şöyle bir kısaca bakabilirsek, hani biberiye, çörek otu, brokoli, arıdan gerçi propolis, ginseng, Beta-glukan ve reishi mantarı dahil, maitake mantarı dahil bütün mantar preparatları, sarı kantaron, zerdeçal, yaban mersini, meyan kökü gibi çok sayıda.
Lütfen. Peki benim merak ettiğim bir şey var hocam. Korunma derken, hani kanserden korunma derken biz bunları normal hayatımızda tükettiğimizde kanser hastası olmaz mıyız anlamına geliyor mu?
%100 değil. Ben bir örnek vereyim. Çok korunma çok geniş bir kavram. Mesela sigara içen bir insanda biz kesinlikle diyoruz ki sigarayı bırakın diyoruz. Birinci önceliğimiz o. Sigarayı bırakamıyorsa
Tüm kanser çeşitlerini de ilgilendiriyor mu bu sigara?
sigara birçok kansere neden olan bir hastalık. Tek organ akciğer, mesane, pankreas, kalın bağırsak gibi, yemek borusu gibi, ağız boğaz boşluğu gibi çok sayıda kansere neden olur.
Duydunuz, sigarayı bırakın.
Kesinlikle ve yani hükümetimizin bu, devletimizin bu sigara yasağında herkesin desteklemesi lazım. Köyden kentliye, gelecek nesillerimize iyi bir gelecek aktarmak için. Sigara içenlerde mesela uzun yıllar içtiyse veya içmeye devam ediyor, bırakamıyorsa o zaman şöyle diyoruz, basit öneriler. Yani ayda 5 porsiyon brokoli tüketin.
Ayda 5 porsiyon.
Ayda 5 porsiyon. Küçük bir yani porsiyon.
Nasıl tüketecekler brokoliyi? Çiğ mi?
Buharda haşlama, yarı çiğ. İdeali yarı çiğ. Mesela, evet.
Yarı çiğ, buharda haşlayarak. Bari sigarayı bırakamıyor iseniz, değil mi, buna karşı söylediniz.
Kesinlikle bırakın diyoruz ama hani bırakamıyorsanız veya uzun yıllar içtiniz, bıraktınız. Vücutta çünkü bir tahribat yapıyor. Sonra yine bahsederiz ondan. O nedenle muhakkak brokoliyi gıdaların arasına alsın. Yeşil çayı mesela biz siyah çay Türk toplumu olarak tüketiyoruz. Yeşil çay biraz daha damak tadımıza ters. Ama yeşil çayın yararlı etkisi siyah çaya göre biraz daha fazla. Ama hiç olmazsa çay tüketimi yararlı oluyor. Siyah da olsa yeşil çayda.
Yeşil çay içiyor musun Topaloğlu? Sen çünkü çok çay da tüketiyorsun, siyah çay. Ama yeşil çay, gerçekten erkekler pek tadını sevmiyor yeşil çayı. Sen içiyor musun?
İçiyorum, çok çok faydalı.
Faydalı değil mi?
Çok faydalı.
Erkekler pek sevmiyorlar yeşil çayın tadını. Biz kadınlar tabii daha bir bazı şeyleri ciddiye aldığımız için biz tüketiyoruz.
Evet.
Ama erkeklerin ben yeşil çay istiyorum dediğini pek duymadım. Aslında tüketmeleri lazım.
Damağa alışmış ya bizim çay.
Evet.
O tadı alamayınca onu arıyorsun aslında. Ona da alışırsın ama işte alışmaya bağlı.
Alışmak ya, ben bir anda asla ve asla siyah çayı şekersiz içemem derken bir anda bıraktım. Gerçi benim böyle bir andaki kararlarım çok önemlidir ve arkasında da dururum. Bir anda bıraktım. Mümkün değil diyordum. Yani yeşil çayı, işte bitki çaylarını şekersiz tüketiyorum da siyah çay gitmiyordu bir türlü. Hani minicik de olsa kırıp atıyordum. Bir anda bitti dedim, bıraktım.
Yani o biraz da kendi elinde insanın.
Tabii.
Topaloğlu doğru söylüyor.
Yeşil çay tabii çok sağlık yararı. Zayıflamada da çok sağlık yararı var. Önemli. Yine akciğer mesela sigara içenlerde zerdeçalı baharat olarak onun çok çeşitli tüketilmesi var. Yani günde bir çay kaşığı veya birkaç günde bir iki çay kaşığı tüketilmesi yine bizim için
Ne?
Zerdeçal.
zerdeçal.
Burada var mı? Gösterelim mi? Burada yok sanıyorum. Şey toz gibi bir şey.
Zerdeçal yok. Sarımsı böyle bizim köri dediğimiz çok böyle soslarda yok yok yani sosları yapılıyor onların zaten sos hazırlama çok sayıda sosları hazırlanıyor.
Sarımsı bir şey. Nasıl çay kaşığıyla mı? Şöyle
Tat güzel de bir sosu var. Onu yine kullanabiliyoruz.
bir türlü sigaradan vazgeçemeyenlere efendim Canfeza Sezgin hocamın tavsiyesi bu.
Brokoli.
Bari ayda 5 porsiyon brokoli tüketin ve zerdeçal her gün mü?
Yani günde her gün veya gün aşırı olabilir. Birkaç çay kaşığı az bir miktar.
Ne yapıyor?
Onlar zerdeçalın birçok organlarda erken evre kanserlere dönüşen lezyonları iyileştiriyor.
Temizliyor mu o?
Ağız, boğaz, mide, bağırsak ve ciltteki. O nedenle aslında önemli bir, bizim için çok iyi baharatlardan birisi.
Peki hazır sigara için bunları yapın demişken ben biraz önce size dedim ki hocam her kanser mi sigaradan, her çeşit kanser mi sigaradan etkiliyor dedim.
Değil. Değil.
Siz de hemen hemen birçoğunu tetikliyor dediniz.
Birçok kanser var. Tabii sigara en önemli.
Peki her kanserin ayrı bitkisi mi var? Böyle bir şey var mı?
Şöyle öyle bir şey yani o
Yani ne bileyim işte şu kanser tipine daha çok şunu tüketin gibi şeyler de var mı?
şöyle yani o öyle dersek yanılsamaya düşeriz. Ama bazı hastalıklarda bazı çalışmalar vardır. Bu çalışmaların sonucuna göre de belli kanser türlerinde belli bitkisel ürünler tüketilir, belli kanser tiplerinde de tüketilmez. Mesela meme kanseri, birçok bitkisel ürün kansere karşı korunmada yararlı ama meme kanserinde mesela diyoruz ki dulavrat otu, çemen otu, hanımların yaptığı o maydanoz kürleri zayıflama için meme kanseri hastalarında soya ürünlerini önermiyoruz.
O maydanoz kürleri iyi mi gelir?
Önermiyoruz. Mesela önermiyoruz.
Önermiyorsunuz.
Onları önermiyoruz.
Aa, peki ama yine bakın bunu benim gibi düşünenler olabilir. Şimdi bu önerdikleriniz yani ya da önermedikleriniz yakalanmamak için mi kansere, yakalandıktan sonra mı uygulamamız ya da uygulamamamız gereken şeyler?
Şöyle, onu bir açıklık getireyim. Bizim bitkisel ürünler veya doğal ürünlerin kanserden korunmada en büyük yararı var. Kanserden korunmada etkili olduğunu biliyoruz.
Yani bunu hayat tarzı haline getirin.
Hayat tarzıdır. Bu bir hayat tarzıdır. Çünkü önümüzdeki 20 yıllık süreçte 2-3 kat artacak ülkemizde. Dünyada da kanser artacak.
Duydunuz mu?
O nedenle bu bir hayat tarzıdır. Sigara, alkol bunların bir köşesindedir. Beslenme de bizim diğer bir köşededir.
Beslenmede de bizim şifalı bitkilere ve baharat türevlerini günlük hayatımızda yer ettirmemiz lazım. Tedavide kullanılan dediğim gibi bitkisel ürünler var. Onlar ilaç diye şey yapıyoruz. Onların yanına tamamlayıcı olarak kullandığımız diğer ürünler var.
Tamamlayıcı. Ve sizler de zaten hep hekiminize danışın mutlaka diye de uyarıyorsunuz.
Tabii tabii muhakkak kesinlikle ben zaten bir medikal onkolog olarak kendim zaten kemoterapi yapıyorum. Kemoterapi dışında veya radyoterapi olur, cerrahi dışında hastalarıma ekstra bir tedaviye gidin kesinlikle önermem. Artı hekimlerinin önerileri dışında da hiçbir ürünü kullanmamalarını tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü hepsinin ilaç etkileşimi var. Hepsinin belli bir miktarda, mesela birisi meyan kökü diyelim, platin ilacın etkisini azaltır. Zerdeçal irinotekan dediğimiz ilacın etkisini azaltır gibi. Bunları kullanırsak, bilinçsiz şekilde kullanırsak o zaman kişi kendisinin daha yetersiz tedavi almasına neden olur.
Peki biraz önce dedik ki o maydanoz kürleri, bir şeyler daha söylediniz. Aman bunları yapmayın.
Meme kanseri hastalarına, meme kanseri olan hastalarına, her kanserde her bitki kullanılmaz.
Meme kanseri hastaları, aman bunları bir daha söyleyelim mi onları?
Meme kanseri nedeniyle tedavi olmuş, ameliyatını olmuş hastalarda mesela onlar kilo alımı çok olur, maydanoz kürleri bazen önerirler veya medyadan veya işte kendileri okurlar veya kendileri komşudan öğrenirler. Onu önermiyoruz.
Sakın.
Maydanoz çünkü içinde dişilik hormonu benzeri madde var. Meme kanseri hücrelerini çoğaltabiliyor. Benzer şekilde soya ürünlerinde var. Benzer şekilde çemen otunda var. Birkaç ginkgo biloba gibi ürünlerde de var. O nedenle onların tüketilmemesini biz tavsiye ediyoruz. Burada hekimlerle koordineli olacaklar. Asıl olan bilimsel tedavidir. Ben de kendim onu yapıyorum çünkü.
Evet.
Bu sadece bir tamamlayıcı, yanında tamamlayıcı tedavidir.
Ama biraz önce onu özellikle alacağım hocamızdan. Mutfağımızda, elimizin altında belki de kıymetini bilmediğimiz, yüzüne bakmadığımız bazı sebzelerin korumadaki faydalarından bahsedeceğiz. Peki bitkilerin içinde gizlenen kanser düşmanı etkin maddeler neler? Bizim bilmeden tükettiğimiz.
Tabii. Mesela domates bizim için çok aslında çok rahat tüketebileceğimiz ve rahat ulaşabileceğimiz sebzelerin başındadır. Onda likopen maddesi birçok kansere karşı koruyucudur.
Koruyucu mudur?
Kalın bağırsak, prostat başta olmak üzere.
Her domates mi peki?
Şimdi her domates değil tabii ki, ideali organik ama
Artık ama bir hocam ya her şeyde hormonlu yani.
şimdi şöyle, onlar
Domates domateslikten çıktı, şey nar gibi duruyor.
tabii devletimizin şimdi hasadın
Hormon ne hormon? Yani bunu
Peki alacağım onu.
hızlandırılması ve büyütülmesi için
4 dakika müsaade istiyorum. 4 dakika sonra lütfen hocamı çok dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Sadece 4 dakika.